Ben size bir özür borçluyum galiba.
Yok canım, ne özrü.
Öyle öyle. Sesim gereksiz yükseldi. Laf da yersizdi.
Acılıydın ama normal. Olur öyle şeyler.
İşte insanın kamili böyle anlarda belli oluyor değil mi?
İnsanın nesi?
Olgunu yani.
Anladım. Neyse.
Neyse. Öyle işte. Yani
Unutalım mı?
iyi olur.
Unuttuk mu?
Neyi?
Güzel.